Oyunu geçen sefer oynadığımda %7'sinde 8'inde falandım. Bu sefer saatlerce sonra tekrar oynamaya, daha doğrusu tekrar video çekmeye karar verdim. Çünkü %45'ini falan bitirdim herhalde oyunun. Ve düşüncelerim biraz değişti diyebilirim. Şimdi şeye gidelim, hemen trene gidelim. Çabucak bir görev yapıp bitirmek istiyorum herhalde. En fazla 20 dakika tutarım bu videoyu. Göreceğiz, uzayabilir şimdi, hani görevin ne kadar uzun olduğunu bilmiyorum. Yine evet, gördüğünüz gibi trendeyiz. Train nedir ya? <clears throat> Burası bizim base'imiz kısacası. Yine Kurtlar Vadisi posteri var yukarıda. Neyse. <laughs> Level 6, ben level 10'um, o yüzden bu bölüm büyük ihtimalle çok kolay olacak ama Master Assassin outfit'i açılıyormuş. Güzel. Kitap araştırıyormuşuz falan. Hikaye olduğu için ve oynuyorum videosu olduğu için pek hani girmeyeceğim bu konulara, gerek olduğunu düşünmüyorum ama geçiyorum cutscene'de direkt.
What good is a key?
Hikaye hakkında düşüncelerim yine aynı. Pek ilgimi çektiğini söyleyemem. Basit bir hikaye yani. Yine gördüğümüz şey Templar vs. Assassins. Grafikler bayağı iyi. Yine Next Gen oyunu olduğunu belli ediyor. Geçen videoda bunu söylemişimdir büyük ihtimalle. Oynanışa gelecek olursak hani bir süre sonra alıştığımda eğlenmeye başladım. Ve hoşuma gitti oynanışı. Daha güzel olabilirmiş. Ama kesinlikle çoğu insan dediği gibi hani genellikle şöyle bir fikir var bu oyun hakkında. Hani Assassin's Creed'in eski oyunlarından farklı bir şey bekliyorsanız bu oyuna gelmeyin diyorlar çoğunlukla. Ve ben de katılıyorum. Kesinlikle gelmeyin.
Lots of guards.
Çünkü oynanış açısından gayet aynı.
Predictable patrol routes. Thorn may already be inside. Better stick to the set.
Ve hani oynanması genelde eğlenceli oluyor. Bazı zamanlarda çok muhteşemdi. Özellikle bilmiyorum şu an gösterebilecek miyim, görevdeyiz çünkü ama. Bu göreve özel alanmış. Her neyse bir görevde. Tamam. O bir de özel assassination falan bu. O güzel çünkü oyunun en güzel kısımlarından biri bu ya. Böyle bir tane hedefiniz oluyor. Çok büyük bir bölge oluyor. Geçen sefer hani bir doktor vardı falan, ona suikast yapıyorduk. Hani onlar çok eğlenceli oluyor. Bir tane bölge de şeydi, geleceğe mi ne götürüyordu size, geçmişe mi bilmiyorum işte, hikayeyle o kadar hikayeyi o kadar takmıyorum yani, nasıl diyeyim. Birinci Dünya Savaşı'na götürüyordu sizi. Bu Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra mı geçiyor bilmiyorum da. Benjamin Franklin mi ne vardı orada? Bir anda nedense aklıma şey geldi, böyle bir tane rock grubu vardı. Franklin miydi neydi? Aman önemli değil. Ama Birinci Dünya Savaşı'na falan götürüyordu ve çok ilgi çekiciydi bence.
The shroud is in a chest that matches the key. Find it and bring it to me.
Halt! Escort to the keys. Halt!
Neyse bu bölüm var. Her bölümün sonunda böyle büyük bir suikast oluyor işte. Bu suikastlarda 2-3 tane seçim yolunuz oluyor.
You're not with the Royal Guard.
How many of you are there? Tell me.
Yani hiç bunları da yapmanıza gerek yok. İsterseniz direkt içeri girip kadını öldürebiliyorsunuz hani.
This is treason. Just you wait until I get out. There'll be hell to pay.
Evet, gördüğünüz gibi bir sürü cutscene var. Şimdi bana seçenek sunacak. 3 tane farklı seçeneğim var. Daha doğrusu 4. Çünkü eğer istersem direkt dediğim gibi basit bir şekilde içeri girip halledebiliriz. Ne yapalım? Bunu yapmak istiyorum çünkü bir tane hani gardiyan var. Onu alınca böyle gardiyan sizi rehin almış gibi taklit yapıyor. Ve hani hedefinize doğru götürüyor sizi gardiyan ama hani izlediğim herkes zaten bunu yaptı. Bir ara hani bu oyun için ilk oynanış videoları falan çıkmıştı. Hani bu bölümü gösteriyorlardı oynanış videosunda. Okay, bu arada beni görebilirler o yüzden. Ah, görmediler, güzel. Ayrıca Evie'nin böyle ilginç bir özelliği var. Yani çok saçma geliyor ama hani oynanış açısından işe yarıyor yani. O yüzden çok problem olduğunu söyleyemem benim için. Neyse, ilk oynanış videoları çıktığında herkes o adamı kurtardı falan. Sonra adam sizi rehin alıyor, işte dediğim gibi hedefe doğru götürüyor. Onu gördüm ben. O yüzden görmediğim bir şey yapmak istiyorum. O beni gördü mü? Niye öyle mal mal bakıyor?
For God's sake, I wish they'd just knocked the
Oo, bir sürü düşman var. Oha. Ben 50 FPS'deyim şu an. Hani Unity'ye göre çok daha iyi çalışıyor onu diyebilirim. Neyse.
That's an intruder!
Aa, yapma bunu. Güzel. Şu adamı da halledersem kontroller hakkında uzun bir konuşma yapabilirim ya da çok da uzun sürmeyebilir, bilmiyorum. Bu arada bu armor'ı çok seviyorum, kıyafeti. Ya bu görevden sonra yeni kıyafet açılacakmış. Belki daha güzel olabilir ama şu ankinden çok memnunum. Gayet rengi güzel, görünüşü çok güzel. Kontrollere gelecek olursak nefret ediyorum. Klavyeyle oynamak imkansız neredeyse bu oyunu. Kontrollerle bile oynamak zor ya. Cidden zor yani. Hiç hoşuma gitmiyor. Nasıl diyeyim? Ya yapmak istediğim şeyi yapamıyorum. Bu adama ne olmuş? Ben öldürmedim bunu. Nasıl diyeyim? Özellikle kovalama sahnelerinde bir tane şeyin üstüne atlayayım diyorum. Adam hani sarılıyor. <laughs> Ne bileyim. Atıyorum bir tane şunun gibi bir şeyin üstüne atlamaya çalışıyorum. Böyle duruyor yani. Üstünden zıplamaya falan çalışıyor. Geriliyor, geliyor, bir şeyler yapıyor, üstünden zıplamıyor bak. Çok sinir oluyorum. Bunda da aynı şekilde şu an zıplamak istiyorum, zıplamıyor. Neden bilmiyorum. Yani ev içlerinde problem değil de dışarıda falan oluyor. Adam hani yakalamamız gereken adam oluyor. Kaçıyor sonra 2 dakikada. Ne bileyim, bazı şeylerde biraz lag varmış gibi yani biraz geç o komutlarınızı yerinize getiriyor falan. Hoşuma gitmedi yani, kontroller daha akıcı olabilirmiş. Sinirimi bozuyor şu an. Hani çünkü eğer benim yüzümdense hata bendeyse hiç sorun olmuyor da ama hata oyundaysa o zaman çok hata yapıyorum. Her neyse.
O beni gördü ama olsun. Bu arada bu tip throwing knife'larımın olduğunu da yeni hatırlıyorum. Hani daha oyunun yarısında falan hatırladım. Gel bakalım. Adamın yüzüne bıçak şey yaptım. Resmen aa ne oluyor falan diye hiç takmadı yani. Neyse, onu güçlendirmem gerekecek. Ayrıca throwing knife'larımı da arttırmam gerekiyor. Aa, geri gelmiş. 13 taneydi, yine 13 tane. Herhalde adama attım. Çünkü öldürünce herkesi falan araştırıyor direkt artık. Eski oyundaki gibi, Unity'de gibi yarım saat böyle şey yapmanız gerekmiyor. Bütün adamları yerdeyken aramanız gerekmiyor. Eğer gizlice öldürürseniz direkt otomatik olarak arıyor. O da çok hoşuma giden bir özellik. Hani Unity'ye göre tabii ki de bu oyun bir adım ileride de. Bir üçüncü oyunu olarak serinin hani o kadar çok yenilik olduğunu söyleyemem. Ben de nereye <laughs> geldiysem artık konuşurken unuttum yani ne yapacağımı. Ha, evet, ilk videoda biraz bir de ilk görüntülerimde hani ön yargılıydım çoğu konuda. Ve bunu da söyledim zaten, alışınca belki büyük ihtimalle şeyim değişecek diye, fikrim değişecek diye. Ha, bu arada artık lockpicking olayı da yok hani. Skill olarak açıyorsunuz, tek yapmanız gereken şey basılı tutmak. Eskiden mini oyun vardı, onu tamamıyla kaldırmışlar. Bu da hoşuma gitti çünkü gayet gereksizdi. Okey, bizim adam burada işte. Okey, bu adamı buradan çıkarırsak herhalde.
Is someone out there?
Evet, ben buradayım.
A friend.
Bana işte dost verecekmiş falan, askerler verecekmiş, çok güzel.
Out. Guards ran off with the keys.
Tamam, gidip bulayım anahtarları. Anahtar orada mı? Var ya, yapabiliyorsam üçünü birden yaparım, neden olmasın? Hani gizlice girmeye çalışırım şu beni rehin alma numarasıyla, sorun çıkarsa bu sefer yandaşlarım olur, onlarla hallederiz falan. Oo tamam. Yalnız gitmem gereken yeri hala göstermiyor bana. Anahtarı almak zorundayım herhalde. O zaman iki tane şey varmış. Oyun bana fake attı galiba. Öyle mi? Hayır değil. Ha, buradaymış ya, ben körmüşüm. Pardon, video kaydederken oluyor böyle, göremiyorum görmem gereken şeyleri. Anahtar yani şu beyazlı da mı? Öyle varsayıyorum çünkü gidip öldüreceğim, yanlışsa boşu boşuna gitmiş olacak. Hah, level 7 ya, ezik bunlar. Level 10 olsalar bile artık ezikler çünkü hani kimse dokunamıyor bana, silahım çok OP.
I'm watching you, girl.
O beni izliyor musun? <laughs> Ne alaka, buraya kimsenin girmemesi gerekiyor ve neyse. Alıştım artık, Assassin's Creed'i yıllardır oynuyorum. Buradan girebiliyor muyuz? Aa, açık sandım orası. Pencereden girme olayı geçen videoda bunun hakkında bahsetmiş miydim bilmiyorum ama onu çok kolaylaştırmışlar ya artık. LB'ye basıyorsunuz, tamam. Büyük ihtimalle bahsetmişimdir. Bilmiyorum, bundan önce bir tane daha video çektim de. İkinci video olarak onu atacaktım, pek hoşuma gitmedi.
O yüzden ben tekrar çekiyorum bunu. O yüzden ikinci video bu olacak. Teknik olarak üçüncü video ama işte ilk çektiğim ikinci videoyu görmeyeceğiniz için bu olacak. Ya böyle karmaşık konulara giriyorum bilmiyorum. Belki de karnım aç olduğundandır. Bu arada lanet olsun yine <laughs> spora başlayacaktım. Nedense daha hiçbir şey yapmadan, gerçi neden olduğundan eminim aslında ya. Bir ara otobüsü kaçırıyordum falan. Hüseyin Bolt gibi depar attım. O yüzden şu an kaslarımda öyle bir ağrı var ki. Bu adam da daire çiziyor ya. Ne troll bir şeydir. Kapıdan girmeyi bilmiyor yapay zeka yani. Muhteşem. Ama bir süre sonra alışıyorsunuz artık ya. Böyle yapay zekanın ibret davranışlarına. Bazen güzel çalışıyor, bazen çalışmıyor. Gizli gitmek pek hoşuma gittiğini söyleyemem. Genelde kullanmıyorum. Neyse kurtardım seni, hadi bana bir şey var.
Thank you. It's treason is what it is, and desecration of the chapel. Miss Thorne told me to be grateful they didn't kill me outright. The nerve.
She's after an object of great power. She cannot be allowed to steal it.
Evet anlıyorum, çok güzel hikaye.
Not the crown jewels.
Çok ilgimi çekiyor.
Something much more important.
We must stop her.
Çok daha büyük bir şeyin peşinde falan o kadın.
I still have men loyal to me. I'll rally them.
Evet öldüreceğimiz kadın bu arada. Fark etmediyseniz. Oh pardon. Tamam git bakalım sen takıl orada. Ben de bu arada şu anahtar görevini yapayım. Madem yapabiliyorum yani neden olmasın. Direkt şuraya da gitsem olurmuş. Ne oldu? Bana adam vermek yerine... Oo! Öncelikle gardiyan sayısını azalttı galiba ve bana bu adamları verdi.
All right, gentlemen, we are facing an enemy we never expected.
I have some work for you.
Traitors in our midst, but this young woman is our ally and she knows their methods.
Gelin bakalım benimle. Bizden bu falan diyor.
Follow her directions as you would my own.
Beni takip ediyormuş gibi takip edin onu falan. Güzel, hala bak diğerlerini yapabiliyoruz.
If the Constable says so, then it's our duty.
Oha sadece artık içerisini şey yapıyorlar. Koruyorlar. Yani dışarıda istediğim gibi koşup otlanabilirim. Çılgınlar gibi. Okey. Bu işleri çok daha kolaylaştırıcı cidden. Bu arada şu grappling hook olayı da var da. Yani çok yavaş genelde. Hani bu tip bölümlerde işinize yarıyor sadece. Hani bir yerden bir yere gitmek istiyorsanız genelde aşağı inip şu atlı arabalardan çalmanız gerekiyor.
Constable Miller told me what happened. No wonder I couldn't find it.
Nasıl bir ses vardır bunda?
You have my thanks for your help.
<laughs> Yardımım falan var falan diyor da. Adam ağzım yüzümü kırıyordu yani. Nasıl bir teşekkür etme stilidir bu? Gel buraya gel. Öldüremiyorum nedense adamı ama sorun değil. Okey. Her şeyi yaptın mı? Harbiden her şeyi yapmışım. Başka ne kaldı?
Ya bir saniye. Arkadan anahtarla girebiliriz aslında, sorun yok orada. Çünkü eğer şimdi 3. görevi yapabiliyor muyum? Gitmiş galiba 3. görevi yapamıyorum. Vay. Zaten onu yapabilseydim çok şey olacaktı. Gerek kalmayacaktı anahtara falan. Çünkü direkt dibine kadar gidebilecektim söylediğim gibi. Lanet olsun, bir daha karnım açken video çekmeyeceğim. Eskiden karnım açken video çekince çok rahat oluyordum böyle. Nedense çok güzel videolar çıkarıyordum. Ama artık öyle değil. Kilitli kapılar artık açılabilir. Woo! Öyle yapalım. Kilitli bir kapı varsa arkasında adam yoktur. Çünkü koruma gereği duymazlar. Daha kırmızı alana girmedim. Niye benden şüpheleniyor? Belki en tepede kapı vardır. Göreceğiz. 4 tane adam verdi bana da vere vere ya. Uğraşmama gerek yok yani. Aha bu kapı kesin. Gel gel sana bir yumruk atalım. Bu arada Red Golf fiziklerini de çok iyi yapmışlar artık ya cidden. Yani daha iyi olabilirdi ama kesinlikle hani bir Unity'ye bakın bir de bu oyuna bakın, aradaki farkı çok rahat göreceksinizdir.
On your way.
Uh-oh. Ne yani? Sırf başka bir adam öldürdüm diye bana dalacak mısın?
On your way then.
<laughs> Ne oluyor anlamadım ama birazdan bir saniye katliam yapıp geliyorum. Oo, bravo. Sıra bende. <laughs> Ses efekti bile yok. Siz hala benden misiniz? Çok saçma. Ay, dışarıdaki adamları öldürdüm diye mi böyle oldu? <clears throat> Galiba. Galiba. <laughs> Bilmiyordum ki ya. Bari uyarsaydı dışarıdaki adamları öldürürsem böyle olur diye. Lanet oyun. Neyse, görünüşe göre tek kullanabileceğim şey artık şu anahtar, bir şekilde içeri girebilirsem. Ayrıca gizlenelim ya. Beni nasıl hani peşime takılmadı aşağıdakiler bilmiyorum. Yuh abi, bütün, bütün ülke gördü beni. Bütün İngiltere, hani canlı yayın yaptım resmen. <laughs> Hani bağırsaydım daha az kişi burada olduğumu fark ederdim. Her neyse, yapacak bir şey yok. Hepsini mecburen öldüreceğiz şimdi. İş başa düştü. Ve tabii ki de yıllardır devam eden bir sorun var. 200 kişi olsa bile çok rahat herkesi halledebiliyorsunuz. Bu sorun hani gittiğini sanıyorsanız yanılıyorsunuz, hala devam ediyor. Unity ile gayet aynı ya. Unity'de de ilk başta eziksiniz diye kimseyi öldüremiyordunuz. Sonra 5-6 levele geldiğinizde artık süerleriniz rahat oluyordu. Bu oyunda da başta absürt bir şekilde hani vardı ola. Oo, triple takedown mı gelecek? Galiba.
Aa, double takedown varmış sadece. Sadece yumrukla dövüştüğünüzde... O adam bizi nasıl fark etmedi? Çok saçma. Sadece yumrukla dövüştüğünüzde falan 4 kişi falan aynı anda böyle finisher yapabiliyorsun. Çok iyi oluyor animasyonları. Hatta zaten Evie'nin dövüş animasyonları çok sert var ya. Neyse, onu gösterme şansım olmayacak. Belki 3. videosunu... Sen harbiden bunlar beni nasıl görmedi? 3. videosunu yaparsam şöyle Fight Club'lar var oyunda. Yarar görev olarak. O yan görevleri hani yaparım. 3. videoda büyük ihtimalle. Okey. Günün ilk videosu bu. <laughs> Karnım aç. O yüzden Türkçeyi düzgün kullanamıyorum. Üzgünüm. Oo, oo, oo. İçim var ya. Bunlara geri dönüp büyük ihtimalle sırf eğlencesine bütün gardiyanları öldüreceğim.
Must be hidden.
Sırf hani videodayım diye zamanım yok diye uzatmayayım. Bunlar da buraya dönecek vakti buldu. Abi <laughs> bütün şato buraya gelecek sanıyorum ya. Tamam, güzel. Acele edersem hallederim. Ya harbiden şaka gibi. Ya zaten gizliyi de çözemedim ki. Oyunun büyük ihtimalle sonunda falan çözeceğim, çözebilirsem. Nasıl duyduklarını anlamıyorum hani. Şans eseri mi döndüler, benim sesimi duydular diye mi döndüler, ne yaptılar, ne ettiler hiçbir fikrim yok. Kadın da ne yapıyor, korkudan mı eğiliyor, masada mı takılıyor? Ayrıca kilitli kapı falan da yoktu zaten, bütün kapıları açık bırakmışlar. <laughs> Okey.
I can see you, Evie Frye.
Görebiliyor musun?
You can go.
Görebiliyorum seni Evie Frye dedi. Tek attım.
So, you murdered me after all.
Ya şimdi bir de ayağa kalkıyorlar, öyle bir olay var. Bir de nedense peçete çıkarıp kan topluyor Jacob ve Evie.
But what good will that do you? The shroud isn't here.
Çok ilginç bir adet ama her neyse.
You sought a tool of healing in order to extend your own power. Not mine.
Evet, çok ilgi çekici bir hikaye.
Ours.
Teşekkür ederiz oyun. Niye Rogue gibi güzel bir hikaye yapmıyorlar bilmiyorum yani. Keşke uğraşsalar. Ama bu hikayeden vazgeçtim. Önce oynanışı bir yenileseler güzel olacak. Hani bu hala Assassin's Creed 2 gibi ya. Oynanış öyle. Tabi çoğu şey Assassin's Creed 2'ye göre aşırı derecede akıcı da. Yine de 2'den farkı çok olduğunu söyleyemem. Ne oluyor? Kim gördü beni? Kaçmam gerekiyormuş. Başkaları da mı saldırıyor? Çünkü birkaç kişi rastgele öldü. Rooklar falan mı geldi? Uuu, içerideki Templar'lara dalıyorlar. Anladım ya, aynen. Dışarıdakiler normal askermiş. İçeridekiler Templar'mış. Ben de normal askerleri öldürünce bana daldılar. Neyse. Ben de aksiyonun parçası olmak istiyorum. Woo! Herkesi öldürerek çıkıyoruz buradan. Zaten çıkana kadar 20-25 dakika olur. Hadi. Ya şuradan niye zıplıyoruz? Bak işte niye? Niye? Niye?
O Rook'ların lideri falan. O kadar popi miyim ya? Gerçi doğru, bütün London'u temizlemiştim ben, o yüzden tanıyorlardır beni. Oo, <laughs> kendi adamı da vurdu galiba. Resmen silahla sandviç yaptılar adama. Kafasını. Bye bye. Ne yani, liderin ölmesini mi beklemişler? Büyük ihtimalle bu şey oldu hani adamı arkama aldım diye oldu. Herkes içeri daldı falan. Adamı arkama almasaydım bir tek Templar'lar olacaktı kalenin içinde ve beni kovalayacaklardı diye düşünüyorum. Yani şaka maka çok az kişi kaldı ha. Tabi dışarıda büyük ihtimalle 200 bin kişi var da. Onları öldürmeye kalkarsak bu video 40 dakika falan olur en az. Benim için kaçış vakti. Görüşürüz. Yani sadece bu tip görevleri büyük ihtimalle geri dönüp oynayacağım oyunu bitirdikten sonra. Sonra da zaten silerim direkt. Yer kaplamasın diye. Çok da yer kapladığını söyleyemem gerçi. Bu da iyi bir şey ya. Sırf hani grafikler var diye aşırı derecede yer kaplıyor oyunlar. Düzgün hani file compression yapmıyorlar sırf PC'de diye sinir oluyorum. Çünkü herkesin hard diski yok abi. Mesela benim çok öyle hard diskim yok. 1 terabayt mı ne hard diskim var toplamda. Zar zor hani tutturuyorum oyunları. Hani sırf PC'de diye. Mesela konsolda hemen 50 GB bir oyun mu? File compression yapıyorlar. 25 GB falan oluyor. PC'de hemen 50-60 GB falan yapıyorlar böyle hatta. Hiç compression yapmıyorlar, bazen sinir oluyorum. Her neyse, Master Assassin Outfit falan açıldı. Güzel görevdi ya. Geri dönüp daha düzgün bir şekilde oynarım. Yani videodayım diye çok böyle try hard falan yapmak istemedim.
Take this diary, but I want it sealed until you receive further orders.
Çünkü çok konsantre olmam gerekirdi ve bu sefer de konuşamazdım.
Miss Thorne,
Gerçi zaten konsantre olmadan da konuşamıyorum ama olsun. Dediğim gibi günün ilk videosu bu.
you supplied me with the means to secure London's future.
Ve bu arada facecam'imin olmadığını yeni fark ediyorum.
The Order thanks you.
Ne oldu ya? Video başında yok muydu?
I thank you.
Kapatmışım galiba. Emin değilim.
But the shroud can only be worn.
Galiba USB çıktı yerinden. Bilmiyorum ne oldu ya. Videodan sonra bakacağım artık ona.
Therefore, I hereby dissolve this partnership. What of her?
Ha evet. Kadınla sanırım bir altındaydı bu adamın.
I'm sorry, sir.
Bu da oyunun en büyük düşmanı.
And the key. Where is the key?
Neyse, cutscene olduğu için büyük ihtimalle copyright yiyeceğim, o yüzden daha fazla göstermek istemiyorum.
There was no key found on her bodies.
Neyse, bu arada ilginç bir şey daha var. Oyunun bölüm sistemi de çok ilginç bu sefer. Çünkü sırf level atladım diye, hani bölüm 6'da olsam bile level atladım diye bölüm 8'in hani bölümlerini oynayabiliyorum, görevlerini yapabiliyorum. O da çok saçma. Hani bölüm 1'den başlayıp bölüm 8'de devam edip bölüm 7 ile takılabilirim falan böyle. Onu neden yapmışlar bilmiyorum ama hani seçenek sunmaları.
İlginç yani. Hani sırf hani oynamak zorunda olmadığın için hani negatif bir şey değil de bana ilginç geldi sadece, onu demek istedim. Son olarak da bitirmeden önce Master Assassino şeyi geldi. Bakalım neymiş, bir dakika. Dümdüz duralım yoksa izin vermiyor. Bu ne böyle, ne çok yenilikler gelmiş. Yanlış hatırlamıyorsam geçen sefer oyunu kapatmadan önce her gelen yeniliğe yarım saat bakmıştım. Çünkü o kadar birikmişlerdi ki yarım yılımı almıştı. Neyse ya, sonra videodan sonra bakarım ben. Outfits. Oo. Ne bileyim ya, bunu ben hala daha çok seviyorum çünkü çok kapatıyor bu yüzünü. Aşırı kapatıyor yani, bu daha güzel. Belki Jacob'da daha iyi olur. Team Jacob. Bakalım. Yani Jacob'un bunu sevmiyorum. Şapkası çünkü gereksiz derecede büyük. Şöyleyken cool da. Şapkayı taktığında sevmiyorum yani. Hoşuma gitmiyor görünüşü. Bakalım Master Assassin bunda açık mı? Oo, kesinlikle Jacob'a çok daha iyi yakıştı. Tamamdır. Crafting yapmam direkt giyemiyorum yani. Craftlemem gerekiyormuş. Neye ihtiyacım var ki? Sea Silk mi? Master Assassin bu mu? Emin miyiz? Bu ne? Simply Jacob. Jacob yalnız. O ne İngilizcesi ben de bilmiyorum. Tabii de her oyunda olduğu gibi Ezio ve şey. Bunlar Unity'de de vardı. Ondan önceki oyunlarda da vardı. Her neyse. Aa! Master Assassin bu muymuş? Bu başka bir şey. Yalnız bu çok iyi gözüküyor. Bunu kesinlikle açmaya çalışacağım. Bu da fena değilmiş. Ama Master Assassin de bayağı hoşuma gitti. Herhalde eğer geçen seferki bölümü Jacob'la oynarsam o kıyafeti açabilirim. Bak bu güzel işte, oynamak için ikinci bir neden vermişler. Şimdi kısaca düşüncelerimi söyleyeyim. Oyun yine eski Assassin's Creed oyunları gibi kontroller bazen sorun çıkarabiliyor ve çok sinir bozucu anlar yaşattı benim için. Grafikler açısından gayet güzel oyun ki zaten hani o konuda problem olduğunu düşünmüyorum. Hiç olduğunu düşünmüyorum yani. Bir tek Unity'de glitchler yüzünden vardı ki bu konu hakkında geçen videoda bahsetmiştim. Genel olarak herkesin düşündüğünü ben de düşünüyorum. Eğer Assassin's Creed oyunlarını seviyorsanız bir deneyin bunu da. Ama hani çok bir şey beklemeyin. Ve Assassin's Creed'i daha önce oynamadıysanız tabii ki de deneyin de. Hani daha önce ne bileyim 3. oyunu falan oynadınız falan, böyle sıkıldınız 3. oyundan. Sonra bu oyuna gelip hani yenilik arıyorsanız yine tekrar söyleyeyim, beklemeyin çünkü bulamayacaksınız. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Biliyorum bu ilginç bir video olmuş olabilir. Böyle çok yavaş geçen bir video oldu büyük ihtimalle diğerlerine göre ama daha çok hani normal doğal bir şekilde oynamak istedim ve düşüncelerimi söylemek istedim oyun hakkında. O yüzden böyle geçtim. Neyse. Hoşça kalın.